Gluten bütün kötülüklerin anası mıdır?
Hayır. Şimdi olay şundan çıkıyor. Gerek süt ve süt ürünleri gerek gluten beş bin yıldır filan diyetimizde var. Normalde primatlar, işte küçük böcekler, meyveler, kuru yemişler, hepçil bir beslenme tarzımız var. Ama tarım toplumuyla aç kalmamayı garantilemişiz. Bedelini ağır ödemişiz. Boyumuz on santim kısalmış. Salgın hastalıklara çok açık hale gelmişiz. Gluten, buğday devreye girmiş. Gluten, buğdayda bulunan bir protein, buğday ve buğdaygillerde. Mesela mısırda yok ya da pirinçte yok. Bazı insanların önemli sayıda yüzde beş civarında gluten intoleransı var. Bazı insanlarda ise bu ağır bir, çok ağır seviyede oluyor. Çölyak hastalığı diyoruz. Bunu eliminasyon diyeti bir süre keserek anlayabilirsiniz. Ya da kan tahlili, antigliadin gibi bir tahlili var. Antigliadin fraksiyon gibi bir şeyler bakılıyor. Metabolizmacılar, dahiliyeciler bilir. Buna bakabilirsiniz. Benzer şey sütte, kazeinde de var. Hep şey denir hani süt ürünlerini bebeklik dışında kullanan tek canlı insandır falan. Laktoz intoleransı var. Bende vardır. Yani bu, bu insanlar zaten içemez. Örneğin genetik olarak Japonların hepsinde laktoz intoleransı var. Bu yüzden oradaki yoğurtların içine laktaz enzimi koyarak satılıyor yoğurtlar. Bunun gibi diyetinizi düzenleyerek halledebilirsiniz. Ama gluten intoleransınız varsa yani bunu eliminasyon diyetiyle de kan tahliliyle anlayabilirsiniz. Yoksa çok abartmak gerektiğini düşünmüyorum. Bu bir şey alerjiniz var. Yani buğdaya alerjiniz var. Bu kadar. Yani bu atla deve değil. Yoksa da ye kardeşim kekini yani. Hani karbonhidratını al. Karbonhidratlar önemli besin kaynakları. Sadece proteinden alamazsınız. Hani vücut çok daha fazla işlem yapmak zorunda kalır. Yani proteinler çok büyük moleküller. Bunları A T P üretecek glikojene dönüştürmek vücut için çok masraflı bir iş yani. Yapı taşı olarak eyvallah alalım bir kısmını ama sadece proteinle beslenerek hayatta kalınamaz yani. İnsan için söylüyorum. Muhabbetle kalın.